Evet, selamlar arkadaşlar. Güncel bilgilerde çalışmalarımız devam ediyor. Ee, daha önce üç videoda altışar tane denemeden on sekiz deneme çözdük. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Her denemede altı sorumuz var. on sekiz çarpı altı dediğimde sanırım yüz sekiz tane güncel bilgiler sorusu oluyor. Şimdi altı deneme daha çözeceğiz. on dokuzdan yirmi dörde kadar gideceğiz değerli arkadaşlar. Bir otuz altı soruyla da sizleri tanıştırmış olacağız. Bu arada değerli arkadaşlarım, videomuzun altına bir şeyler yazın. Olumlu, olumsuz çok da önemli değil. Çünkü bu kör olasıca YouTube'un herhalde etkileşime girebilip daha çok kişiye bize ulaşabilmesi için orada bir şeyler yazmak ya da bir işaret atmak gerekiyormuş. Hemen başlıyorum. altı Mayıs iki bin yirmide Türkiye'de başlatılan koronavirüs ile mücadelenin ikinci dönemine hangi isim verilmiştir? Değerli arkadaşlarım, ikinci dönemin adı kontrollü sosyal hayattı. Şimdi normalleşme dönemi kelimesini kullanıyoruz. Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde düzenlenen yirmi üç Nisan konserinde kullanılan "Dünya benim rızkımdır, insanlıksa milletim" sözleri aşağıdakilerden hangisine aittir? Bu süper söz Yunus Emre'ye aittir değerli arkadaşlarım. Yunus Emre. Mayıs iki bin yirmiden tam doksan üç yıl önce Türkiye'deki ilk radyo yayınını yapan Eşref Şefik bu yayını, yani anonsu hangi şehirde başlatmıştır? Evet, radyocu Eşref Şefik'in bu anonsu ve yayını İstanbul'da başlamış değerli arkadaşlarım. Yani bu da ne oluyor? Ee, bin dokuz yüz yirmi yedi yılını işaret ediyor. Yukarıda özellikleri verilen ülke hangisidir? Bakalım. Başkenti Jakarta, iki yüz yetmiş milyon nüfusa sahip, dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi. Evet, sınavlık vallahi güzel olmuş değerli hocam. Dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi kimdir? Endonezya değerli arkadaşlarım. Evet, ekrana oturdu sorumuz güzel. Cumhurbaşkanlığı'nın yedi Tepe'nin şehrinden yedi kıtaya sloganıyla düzenlediği yirmi üç Nisan iki bin yirmi konserinde İnsanlık Senfonisi olarak bilinen eseri İstanbul Boğazı'nda icra eden ünlü piyanist aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kimdir bu ünlü piyanist? İdil Biret. Nisan iki bin yirmide UNESCO Geçici Dünya Miras Listesi'ne giren Koramaz Vadisi aşağıdaki şehirlerden hangisindedir? Hocam, Koramaz Vadisi diye bir şey görürseniz Kayseri'yi lütfen işaretleyiniz değerli arkadaşlar. Evet, yirminci denemeye bağlanalım. Ekrana otursun. on Ocak iki bin yirmi tarihinde oluşturulan ve otuz bir kişiden oluşan danışma kurulu niteliğindeki Koronavirüs Bilim Kurulu'na aşağıdakilerden hangisi başkanlık yapmakta? Tabii hocam biz bu soruyu hazırladığımız zaman rakam buydu ama bu rakam değişiklik gösterebiliyor. Bilim Kurulu kimin başkanlığında yapılıyor arkadaşlar? Sağlık Bakanı, isim olarak da Fahrettin Koca. Covid on dokuzun bulaşamadığı tek kıta aşağıdakilerden hangisidir? Ee, tabii şu ana kadar bulaştı mı bilemiyorum ama o zaman Antarktika'ydı değerli arkadaşlar.
Kenya'da kaçırılıp Somali'ye götürülen Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın Mayıs iki bin yirmide kurtardığı İtalyan vatandaşı Silvia Romano İslamiyet'i seçerek aşağıdaki isimlerden hangisini almıştır? Hangisini almıştır? Farklı kaynaklarda farklı isimler geçebiliyor arkadaşlar. Amine çok da şey değil yani, sınavlıkta değil açıkçası. Çok kafa yormayacağız. Şu daha güzel mesela. Schuman bildirisiyle temelleri atılan Avrupa Birliği'nin kuruluş günü aşağıdakilerden hangisidir? Hocam Avrupa Birliği'nin kuruluş günü ki Türkiye'miz de maalesef üye değil ama o günü kutluyor. Siyasilerimizden açıklama geliyor. dokuz Mayıs. An itibariyle yirmi iki Mayıs'tayız. on üç gün önce siyasilerimiz Avrupa Birliği gününde bu anlamda mesajlarını vermişlerdi. Evet, ekrana sorumuz oturdu. İdari yargının temyiz noktası olan Danıştay'ın yeni başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Danıştay'ın yeni başkanı Zeki Yiğit'tir değerli arkadaşlarım. Zeki Yiğit. Türkiye dahil yüzlerce ülkenin kredi notlarını belirleyen ve büyüme tahminleri yapan kredi derecelendirme kuruluşları arasında hangisi yer almaz? Tabi bunlar bazen kararlarını siyasi anlamda da maalesef veriyorlar ama Standard Poor's, Moody's, J P Morgan ve Fitch Ratings arkadaşlar dünyanın en önemli kredi derecelendirme kuruluşu. Live Nation ise arkadaşlar bir müzik festival organizasyonu yapan dünyanın en büyük kuruluşlarından biri ama bunun kredi derecelendirmeyle bir ilişkisi ve bağı yoktur. Ekrana oturdu. Kaçıncı denemedeyiz? yirmi bir. iki bin on dokuz ekonomi verilerine göre bir nokta iki trilyon dolar servetiyle dünyanın en büyük yatırım fonu olan fonu aşağıdaki ülkelerden hangisine aittir? Hocam korkunç bir para. bir nokta iki trilyon adamların nakit parası var. Yatırım fonu belli ülkelerde ki Türkiye'de de yatırımları var. Kimdir bu değerli arkadaşlarım? Norveç. Adamların petrolü, balıkçılığı derken nakiti harcayacak yer bulamamışlar ve bundan elli elli beş yıl, altmış yıl önce bu yatırım fonunu ilk onlar kurmuş. Amerika'sı şuyu bunu bunları örnek almış değerli arkadaşlar. Şu an itibariyle Türkiye'mizin de üç yıl mı dört yıl önce kurduğu Türkiye Varlık Fonu var. Tabii bizim rakam bu kadar değil. bin dokuz yüz doksan üçte kurulan ve genel merkezi Ankara olan Türk dünyasının UNESCO'su kabul edilen Türksoy'un daimi üyeleri arasında hangisi yoktur? Değerli arkadaşlarım birçok videomuzda Türksoy'un üyelerini kök tat şifresiyle vermiştik. Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Türkiye. T'lerde Tacikistan yok. Çünkü Tacikler Türk değil, İrani, Farsi kökenlidir değerli arkadaşlar. Türkiye ile askeri ve güvenlik işbirliği anlaşması imzalayan Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, siyasi kişiler, kimlikler değişiyor tabii ama bu soruyu hazırladığımız zaman Fayez El Saraç'tı. Bundan bir ay önce Nisan ayında Libya'da Saraç hükümeti değişti değerli arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yukarıdakilerden hangileri iki bin on yedi referandumu sonrası tamamen kaldırılmıştır? Tamamen kaldırılmıştır. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği kalktı. Tüzükler kalktı. Askeri Yargıtay kalktı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kalktı. Hakim ve Savcılar Kurulu kalkmadı. Sadece şuradaki yüksek kelimesini sildiler. H S K yaptılar arkadaşlar. O halde kalkanları sorduğu için cevap Diyarbakır seçeneği bir, iki, üç ve dört.
Evet, bu denemenin son iki sorusunu ekrana oturtalım. Evet. Lise öğrencisi Ural Dağıstan yirmi üç Nisan iki bin yirmide Kanada'da yapılan Uluslararası Karibo yarışmasında hangi alanda dünya birincisi olmuştur? Evet, bunun lise düzeyi var, ortaokul düzeyi var, ilkokul düzeyi var. Dikkat edin, biz lise öğrencisi Ural Dağıstan'ı sorduk arkadaşlar. Nokta atışı yaptık ve matematik alanında dünyada birinci. Tarihte ilk kez Amerika Batı Teksas petrolünün sıfır doların altına düşmesi neden olan iki bin yirmi yılındaki petrol krizini başlatan ülkeler hangileriydi? Evet, iki ülke birbirine girdi petrol konusunda. Amerika'nın petrolü bile sıfır doların altına düştü. Düşünün, depolayacak yer yoktu değerli arkadaşlar. Depolamıyorlardı. Çünkü bu kadar düşük bir maliyete bir de depolama maliyeti çıkarsa iflastı. Rusya ve Suudi Arabistan birbirlerine girince oldu. O sıfır doların altına inen petrol bugün altmış sekiz dolar değerli arkadaşlar. Maalesef. En iyi film dalında iki bin yirmi Oscar ödülü aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Hocam, dehşet bir film Parazit. Eminim içinizde izleyenler vardır. Sürprizlerle dolu bir filmdi. Vaktiniz olursa bu filmi izleyiniz değerli arkadaşlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı olan Türkiye Uzay Ajansı hangi yıl kurulmuştur? Şimdi değerli arkadaşlarım, bilgi içinde bilgi. Mesela şöyle de sorulabilirdi. Türkiye Uzay Ajansı hangi kuruma bağlı? Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. İşte bu kurum ne zaman ortaya çıkmış değerli arkadaşlarım? iki bin on sekizde ki Türkiye bundan birkaç ay önce e, Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye'nin uzay ülküsü ve hedefleri bir bir açıklandı. Türkiye'nin tamamen yerli ve milli ilk haberleşme uydusu, yerli ve milli ilk haberleşme uydusu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, tamamen yerli ve milli ilk haberleşme TürkSat altı A'dır. Yakında fırlatılacak. Mısır'da ülkenin yeniden doğuşu olarak adlandırılan ve ekonomiyi canlandırması düşünülen Yeni Süveyş Kanalı, yani ikinci Süveyş Kanalı ne zaman açılmıştır? Evet, ne zaman arkadaşlar? iki bin on beşte ki e, mevcut Süveyş Kanalı da bin sekiz yüz altmış dokuzda e, açılmıştır ki tarih derslerinizden de bunu mutlaka bilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, ekrana oturdu. Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise üçüncü en yüksek gözlemevi olan Doğu Anadolu Gözlemevi aşağıdaki şehirlerden hangisindedir? Değerli arkadaşlarım, Doğu Anadolu Gözlemevi kısa adı D A K'tır bunun ve nerededir? Erzurum'da. Ormanların yüzde yirmi birinin kül olduğu Avustralya'da, Avustralya'da altı ay süren ve otuz üç kişinin hayatını kaybettiği yangınlardan sorumlu tutulan hayvan aşağıdakilerden hangisi? Hocam, helikopterlerdeki keskin nişancılarla bu hayvanları maalesef katlediyorlardı. Efendim, yangın sorumlusu olarak da deveyi sorumlu tutmuşlar adamlar. yirmi üçüncü denemedeyiz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, yani iki bin yirmi üç yılında açılacak olan ve dünyanın en uzun orta açıklıklı asma köprüsü olan bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü hangi ülkenin işbirliğiyle inşa edilmektedir? Şimdi hocam işin içinde hem Rusya var hem de aslında Japonya var. Ben şurayı böyle bir eliyorum ve cevap olarak onu çiziyorum, kapatıyorum Rusya'yı. Cevap olarak Japonya, çünkü işin içinde biraz Ruslar da var.
Türk Hava Yolları'nın milli mücadelenin başladığı Samsun'a T K bin dokuz yüz on dokuz sefer koduyla gerçekleştirdiği ve hatıra bilet kampanyasının uygulandığı tarihi uçuş hangi şehirden Samsun'a yapılmıştır? Nereden hocam? Güzel şehrimiz İstanbul. bin dokuz yüz doksan iki yılında kurularak Türkiye'nin İslam dünyasındaki ve Türk dünyasındaki eli olan güçlü bir işbirliği sağlayan TİKA, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı aşağıdaki kurumlardan hangisine bağlıdır? Hocam büyük işler yapıyor TİKA ve bu nereye bağlı? Kültür ve Turizm Bakanlığı. Yukarıda özellikleri verilen sporcu hangisidir? Bakalım. Kara Mamba lakabına sahiptir. yirmi yıl boyunca Los Angeles Lakers takımında basketbol oynamıştır. Helikopter kazasında hayatını kaybetmiştir diyor. Kimdir bu arkadaşlar? Efsane Kobe Bryant. Evet, diğer iki sorumuz ekrana gelsin. Güzel. Türkiye'nin ilk millet bahçesi aşağıdaki şehirlerden hangisinde açılmıştır? Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin ilk millet bahçesi İstanbul'da. Y S K'nın yeni başkanı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam şu Sadi Güven eski başkandı. Yeni başkanı kimdir değerli arkadaşlar? Muharrem Akkaya'dır. Muharrem Akkaya. Evet dostlarım, yirmi dördüncü ve bu videonun son denemesi. Sonraki sorularımız diğer bir videoda hizmetinize girecek. Ekaterini dıt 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 <laughs> arkadaşlar. Ekaterini aşağıdaki ülkelerden hangisi ilk kadın cumhurbaşkanı olmuştur? Yani kimdir bu kadın? Hangi ülkenin kadın cumhurbaşkanıdır? Yunanistan. iki bin yirmi yılında yapılan yetmiş yedinci Altın Küre Ödülleri en iyi film dalında aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Altın Küre Ödülleri en iyi film dalında arkadaşlar bin dokuz yüz on yedi filmine verildi. Vallahi deseniz Servan Hoca izledin mi? İzledim. Beğendim mi? Kesinlikle beğenmedim değerli hocam. iki bin yirmi İslam Dünyası Gençlik Başkenti seçilen Dakka şehri aşağıdaki ülkelerden hangisindedir? Değerli hocam, iki bin yirmi İslam Dünyası Gençlik Başkenti neresi diye sorsa Dakka. Dakka nerededir diye sorsa Bangladeş. Biliyorsunuz Bangladeş'te bin dokuz yüz yetmiş birde Pakistan'dan ayrılarak bağımsız olmuştur. iki bin yirmi yılında faaliyete geçen ve dünyanın en büyük teleskobu olan FAST hangi ülkede bulunmaktadır? Evet, FAST diye yazılıyor ve hangi ülkededir arkadaşlar? Çin uzay yarışında ciddi şeyler yapıyor değerli arkadaşlar. Evet, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından iki bin yirmi yılı ne yılı ilan edilmiştir? Hocam diyeceksiniz ki ya niye iki bin yirmi bir değil de yirmi? Ya bu Ö S Y M hocam geriye doğru da soruyor. Yani içinde olduğumuz yıldan bir tane iki tane artık soru geliyor. Mübarek adamlar gerilere gerilere gidip Birunileri ya Gazalileri e, soruyorlar değerli hocam. İbn Haldunları bile soruyorlar. E, dolayısıyla biz önceki yıllara da değiniyoruz. iki bin yirmi yılını Kültür ve Turizm Bakanlığı hocam Patara yılı ilan etmiştir. iki bin yirmi Dünya Dağ Bisikleti Maraton Şampiyonası hangi ilimizde yapılmıştır diyorum. Yapılmıştır diyorum arkadaşlar. Nerede? Güzel şehrimiz Sakarya'da değerli arkadaşlar. Süper. Dostlar yeni videoda görüşürüz. Yeni videoda görüşürüz. Hizmetimiz devam ediyor. Şu denemeler bittikten sonra arkadaşlar güncel bilgi çalışmamız bir iki videomuz kaldı. Onu bitirdikten sonra biraz güncel bilgilere ara vereceğiz. Sonra tarih ve anayasa denemeleri ve soru çözümleri yapacağız. Kalın sağlıcakla. Videomuzun altına yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.